Renderforest dot com.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi çözeceğimiz sorular iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılından yayınlanmış olan Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorularıdır. Evet, yirminci soruyla devam ediyoruz. <clears throat> Aşağıdaki şekilde güneş ışınları K ve L şekil K ve L ile temsil edilmiştir. K ve L ışınlarının eşit miktarda güneş enerjisi taşımasına rağmen dünya üzerinde temas ettiği alan büyüklükleri farklıdır. Ben bunu konu anlatım videosunda da değinmeye çalıştım. Işınlar dar bir bölgeye isabet ediyorsa aydınlanan bölge az ama sıcaklık değişimi fazladır. Yani buradaki alan daha çabuk ısınacaktır. Ama ışıklar daha eğik açılarla gelirse aydınlanan bölge fazla, sıcaklık değişimi az olacaktır. Yukarıdaki açıklamalar ve model dikkate alındığında hangilerine ulaşılır? Kuzey kutup çevresine göre ekvator çevresi L ışınları sayesinde daha fazla ısınmaktadır. Evet, ekvator çevresinde L ışınları dik açıyla gelir. Dar bir alanı aydınlatır ama sıcaklık değişimi fazladır. Her iki alana düşen ışık miktarı eşit olmasına rağmen bakıyorum bir, iki, üç, bir, iki, üç. Her iki alana da üç ışık enerjisi düşüyor. K ışınları daha geniş bir alanı etki etmektedir. Evet, K ışınları burada da çizildiği gibi daha geniş bir alanı etki etmektedir. Günün aynı vaktinde bir cismin K ışınlarının düştüğü bölgedeki gölge boyu L ışınlarının düştüğü bölgedeki gölgeden daha azdır. Bakın, ışınlar eğik açılarla gelirse gölge boyları artar. Ama ışınlar dar ve dik açıyla gelirse gölge boyu azdır. Burada K noktasındaki ışınlar eğik açılarla düşmüş. O zaman buradaki gölge boyu geniş, L ışınlarının düştüğü yerdeki ışınlar daha diktir ve buradaki gölge boyu azdır. Bana azdır ifadesi söylemiş. Bakın K'daki gölge büyük, L'deki küçük olması lazım. Ama burada K'daki az, L'deki büyük demiş, yanlış. Doğru olanlar bir ve iki. Devam ediyorum. Evet, burada bir mevsimle ilgili bir çark verilmiş. Aşağıda bazı bitkilerin kuzey yarımkürede hangi hasat, hangi zamanda hasat edildiklerini gösteren ve yan tarafında dünyanın güneş etrafındaki konumları verilmiştir. Bakıyorum. Dünyanın güneş etrafındaki konumuna bağlı olarak bitkilerin hasat zamanları ile yarımküre eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Evet, böğürtlen bitkisi. Böğürtlen bilgisi Ağustos ayında yetişmiş. Bakıyoruz şimdi. Dünya bir numaralı konumdayken bu, bu şey yirmi bir Haziran'ın çizimidir. yirmi bir Haziran'da kuzey yarımküre yaz, güney yarımküre ise ne yaşayacak? Kış yaşayacak. Bu bitki yaz ayında yetiştiği için ancak kuzey yarımkürede yetişir. Böğürtlen bir numaralı konumda güney demiş. Yanlış. Güneyde kış yaşanır ama bu bitki yazın yetişen bir bitki. Enginar.
Enginar ilkbaharda yetişen bir meyve. Bakıyorum iki numara. iki numara yirmi üç Eylül'ün çizimidir. yirmi üç Eylül'de iki numaralı da kuzey yarımküre sonbahar, güney yarımküre ise ilkbahar yaşayacak. Bakalım. Enginar iki numarada kuzey demiş. Kuzey yarımküre sonbahar yaşar. Ama bu bitki ilkbaharda yetişir. Bu da yanlış. Bamya. Bamya yaz ayında yetişmiş. Bakalım bamya üç numara. üç numara neyin çizimidir? yirmi bir Aralık. yirmi bir Aralık'ta kuzey yarımküre yaz, güney yarımküre kış yaşar. Yaz yaşayacak. Bakalım güney yarımküre demiş. Güney yarımküre, çok pardon arkadaşlar. yirmi bir Aralık'ta kuzey yarımküre kış yaşayacak. Güney yarımküre yaz yaşayacak. E bamya dünyanın konumu üç diyor. üç numarada güney. Evet, üç numaranın güney yerinde yaz yaşanır ve bamya da yazın yetiştiği için doğru olan cevap C. Evet, yirmi ikiye geçiyoruz. Evet, barajların yapıldıkları bölgelerdeki iklim değişikliklerine etkili konu etkileri konulu bir araştırma için Türkiye'nin en büyük barajı ve en büyük barajından olan Atatürk Barajı seçilmektedir. Atatürk Barajı enerji ve sulama amacıyla Fırat Nehri üzerine kurulmuştur. Baraj bin dokuz yüz doksan yılında su tutmaya başlamış ve zamanla o bölgede büyük bir göl oluşturmuştur. Barajın çevre illerin iklimine etkisiyle ilgili aşağıdaki basamaklardan hangisi takip edilirse araştırma en doğru şekilde tamamlanmış olur. Bakın, barajın çevre illerine etkisiyle ilgili bir çevre illerinin iklimine ilişkin bir araştırma yapıyorsam ben o bölgede en az otuz yıllık bir araştırma yapmam lazım. Baraj yapımından önceki otuz yıl, baraj yapıldıktan sonraki otuz yıla bakmam lazım. A şıkkında beş yıl demiş. beş yıl iklim için yeterli değil. B şıkkında bin dokuz yüz doksan yılından önceki demiş. E ama sonrası ne oldu onu bilmiyoruz. O zaman B de olmuyor. bin dokuz yüz seksen ve iki bin yıllarına, yani on yıl önce ve on yıl sonraya. Bu da yeterli değil. Bize en az otuz yıl öncesi ve sonrasına, yani günümüze doğru bakmamız gerekiyor. Evet, buna göre hangileri iklime bağlı olarak ortaya çıkan bir görünümdür? Bakın, A hava olayı kasırgadır, rüzgardır. C yağmur, D kar. A, C ve D hava olayı, hava olayları ile ilgiliyken burada B şıkkı, B şıkkı çöl iklimini bize söyler. Çöl iklimini, yani iklimle ilgili olduğu için burada doğru cevap Bursa olacaktır. Evet, rüzgarın oluşumuyla ilgili bir soru. Yani en güzel, en beğendiğim soru bu soru. Soruların hazırlanmasını Fen Okulu sitesinden yararlandım. Sizler de Fen Okulu sitesini takip edebilirsiniz. Sizler için özellikle yeni denemeler yayınlanıyor. O Fen Okulu sitesi çok işinize yarayacaktır. Yarışmalar, denemeler, oyunlar, değişik değişik etkinlikler orada bulunmakta.
Bakın, rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru yayılan bir etkinliktir. Yüksek basınç soğuk alan bölgesi, alçak basınç sıcak alan bölgesidir. Deneyin yapılışında iki adet özdeş mum, strafor köpük, cam boru ve ayak bulunmaktadır. Şimdi strafor köpük taneleri cam boruların orta kısmında eşit şekilde dağıtılacak. Aynı miktarda ısı veren mumlar yakılarak cam borunun uygun yerine konulacak. Rüzgarın hareket yönünü gözlemlemek için cam borunun içindeki strafor köpük tanelerinin yığıldığı yere bakılacaktır. Strafor köpüğü yığıldığı yer şöyle olacak. Soğuktan sıcağa hareket ettiği için strafor köpük daha çok sıcağın olduğu yerde birikmesi lazım. Şimdi ben A şıkkıyla başlıyorum. A bölgesinde şurası sıcak, burası soğuk. Nereden anladım? Mum nereye daha yakınsa orası daha sıcak olacak. E, strafor köpüklere bakıyorum, hiçbir hareket söz konusu değil. Burada rüzgar oluşmamış demek ama oluşması lazım. Bu gitti. B şıkkındayım. Mumlar burada daha çok olduğu için burası sıcak, burası soğuk bir bölge. E, sıcağın tarafında birikmesi lazım. Çünkü soğuktan sıcağa doğru strafor köpükler olması lazımdı. Ama burada yanlış yerde birikmişler. O yüzden bu da yanlış. C şıkkına bakıyorum. Sıcak bölge ve soğuk bölge. E, rüzgar soğuktan sıcağa olacaktı. Bu taraftan buraya doğru bir hareket söz konusu. Bakıyorum strafor köpükler evet orada birikmiş. O yüzden doğru cevabım C olacaktır. Güzel bir soru. Bir daha dinleyin anlamazsanız. D şıkkında ne olmuş? D şıkkında burası sıcak bölge, burası soğuk bölge. Nereden anladım? Çünkü burada herhangi bir mum yok. E, rüzgarlar soğuktan sıcağa olması lazım ama soğuk tarafta birleşmiş. O yüzden bu da yanlış. Evet. Yıl boyunca güneşten gelen ışınlar dünyaya farklı açılarla düşer. Bir bölgeye ışınlar dik veya dike yakın açıyla düşerse daha fazla ısı enerjisi kazanılır. Dünyanın eş yükseklikteki farklı noktalarında görseldeki gibi aynı açıyla özdeş güneş enerjileri kurulacaktır. Hangi güneş enerjisi otuz dereceye daha kısa sürede ulaşır? Bakalım arkadaşlar, yengeç dönencesi yani kuzey yarımküre ülkeleri yirmi bir Haziran'da yaz yaşar. Yani bizim K şehri yirmi bir Haziran'da olması lazım. M şehri ise, M şehrine baktığımda M şehri de yirmi bir Aralık'ta olması lazım. Çünkü M şehri güney yarımkürededir. Güney yarımküre ülkeleri yirmi bir Aralık'ta yaz yaşar. O zaman K yirmi bir Haziran, M yirmi bir Aralık, L ise hepsi olur. Çünkü L ekvator ülkesidir. Ekvator ülkelerinde güneş ışınları daima dik veya dike yakın gelir. Yani burada cevabımız ne olacak? Denizli şıkkı olacaktır. Evet, yirmi altıncı sorudayız. İklim değişmesi bir türe ait bazı özelliklerin değişmesine neden olur. Bu durum şemalarda şu şekilde açıklanabilir. Bakın, K ile gösterilen yer türün doğal yaşam alanı. Mor ile gösterilen yer türün artık yaşayamayacağı, sarı ile gösterilen yer de türün artık yeni yaşayacağı yerler. Kırmızı türün yaşayabileceği en büyük alanın sınırı.
Buraya baktığımda burada ben ne görüyorum? Yaşam alanı değil mi? Yani bu grafikte, bu soruda bana neyi anlatıyor? İklim değişikliği canlının neyini etkiler? Canlının yaşam alanını kesinlikle etkiler. Evet, yirmi yedinci soru. Bu da güzel soru arkadaşlar. Rüzgarın oluşumuyla ilgili bir soru. Rüzgarın oluşumu soğuktan sıcağa doğrudur. Bakın bunu bildik mi bu soruyu kesinlikle yapacağız. Ve arkadaşlar soğuktan sıcağa bu kadar. Şimdi A, e, A'dan başlayalım. B'ye bakıyorum. B'de rüzgarın yönü nereden nereye verilmiş? Sıcaktan soğuğa. Bakın burada bir rüzgarın hareket yönü var. Sıcaktan soğuğa verilmiş. Bu yanlış. Çünkü rüzgar soğuktan sıcağa olacaktır. Bu gitti. Çünkü bak bu yanlış. Bu da yanlış. Sıcaktan soğuğa. Bu gitti. Bakıyorum soğuktan sıcağa. Evet, bu çizim doğru. Ama bu sefer sıcaktan soğuğa bir geçiş var. Bu yanlış. Rüzgar soğuktan sıcağa olur. Bakıyorum soğuktan sıcağa, sıcaktan soğuğa gitti. A şıkkına baktığımda soğuktan sıcağa, soğuktan sıcağa. Her ikisi de soğuktan sıcağa. Bakın şu ok işaretleri bizim için önemli. Ok işaretlerine baktığımda soğuktan sıcağa gittiğini gösteriyor. Sıcaktan soğuktan sıcağa, soğuktan sıcağa doğru. Rüzgar soğuk alandan sıcak alana doğru hareket eder. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder. Yani A şıkkı olacaktı. Devam ediyoruz. Güneş açılarının geliş açısıyla o cismin gölge boyu arasında ters orantı vardır. Yani bu ne demek? Eğer güneş ışınları dikse gölge boyu küçük, eğer eğik ışınlarla gelirse de gölge boyu fazladır. Şimdi bakıyorum. Hülya, Hülya ve Özge'nin yıl içinde aynı saatte değişen gölge boylarına eşit birim aralıkları aşağıdaki grafikte verilmiştir. Hülya ve Özge'nin bulunduğu bölgeler hangilerinde doğrudur? Şimdi Hülya için yirmi bir Haziran'da gölge boyu en fazla, yirmi bir Aralık'ta ise en az verilmiş. O zaman Hülya yirmi bir Haziran'da eğik açılarla, yirmi bir Aralık'ta da dik açılarla almıştır. yirmi bir Haziran'da eğik alıyorsa bu kişi kış, yirmi bir Aralık'ta dik alıyorsa da ne yaşamıştır? Yaz yaşamıştır. Bakın dik veya eğik olması gölge boyunu direkt etkiler. Eğer gölge boyu dikse orası yaz mevsimi yaşıyor. Bakın gölge boyu dikse gölge boyu pardon gelen ışınlar dikse gölge boyu küçük. Bakın yirmi bir Aralık'ta gölge boyu en az olduğu için dik gelmiş. O zaman burası da yaz yaşayacak. Burası gölge boyu yirmi bir Haziran'da en fazla olmuş. Yani eğik açılarla gelmiş. O zaman burası ne yaşayacak arkadaşlar? yirmi bir Haziran'da eğikse kış yaşayacak. Şu bilgi bizim için önemli. Bu soruyu bu bilgi çözecek. Bakın yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede yengeç dönencesine ışınlar dik düşer ve gölge boyu sıfırdır. yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları oğlak dönencesine dik düşer ve gölge boyu sıfırdır. Ama baktığımda her iki arkadaşta da gölge boyu sıfır değil.
Özge'de gölge boyu daha küçük. O zaman gölge, yani Özge daha çok Oğlak dönencesine yakın olacak. Hülya ise Oğlak dönencesinden uzak olacak. Ama Özge Oğlak dönencesinde olamaz. Çünkü gölge boyu sıfır değil. Eğer gölge boyu sıfır olsaydı Özge Oğlak dönencesinde olacaktı. Gölge boyu sıfır olmadığı için Oğlak dönencesi değil, Oğlak dönencesine yakın olacak. A ve B şıkları zaten gidiyor. Her ikisi kuzey demiş. Kuzey olamazlar. Güney yarımkürede olacaklar. Ama D şıkkında Oğlak dönencesine göstermiş. Oğlak dönencesi olması için gölge boyu sıfır olması gerekir ki, gerekirdi. Ondan dolayı Oğlak dönencesinde değillerdir. Evet, soru çözüm videolarımız bitmiştir. Böyle böyle her ünite sonunda ünite konu anlatımı, soru çözümü, örnek soru çözümleri olacaktır. Kanalıma abone olun, arkadaşlarınıza da söyleyin. İlginiz için teşekkürler.